Bak iki tane var, yan yana var. Bir de öteki var.
Vallahi bilmiyorum. Çıkacak şimdi.
Gel.
Civciv.
Gel.
Onlar da var.
Akşama diyor gelin diyor. Şey hatta bir erken gelin diyor. Havuza gidelim. Ben dedim biz havuzu sevmiyoruz. Deniz seviyoruz.
Bir tane. Ver bana ver. Oradan bana ver. Tamam ver şimdi yukarı at.
Şu büyük.
Sen dağıt bak dağıt.
Evet beyler, balık satılıyor.
Evet. Aşağı bak çek.
Orada evet, oraya gidip sahil güvenliğine
Beyler 650 gram bir jumbo var. Buraya 900 lira. Evet, altındaki o barbunlar. Oraya 1000 lira. Altındaki barbun oraya 900 lira. Altındaki barbun da 800 lira. Birer kilo barbunlar. Evet, o barbun da 800 gram. Oraya da 700 lira. Altındaki paşa barbunları 700 gram 500 lira. 4 tane sargoz 1 kilo. Buraya 300.
Yaz.
Geldi 300. Oldu.
Evet abi 300.
Arkadaşlar balık temizleniyor.
Al abi balığı. Karşıda.
Beyler 3 tanesi 950 gram. Buraya 350.
Buyur abi.
350 geldi bu 3 balığa 950 gram. Doldur.
Evet abi 350.
Burada yanımda.
Oğulcan aldı mı?
4 tanesi 1 kilo 100 gram beyler. Buraya 400. 400 geldi. 400. Doldu.
Kimde abi 400?
Arkadaşlar balık temizlenir, dişleri fırçalanır.
Tamam. Ver alayım ben. Tamam alayım.
Balık temizleniyor arkadaşlar.
Tamam Oğulcan aldım ben.
Erken gelen erken gider.
Evet, iki tane çupra 1 kilo beyler. Buraya 750.
Yaz.
750 geldi. Doldu.
Oğulcan al oradan. 750 alalım kimde? Al Oğulcan 400 buradan.
Bekliyoruz arkadaşlar, balık temizleniyor.
Evet, iki tanesi 1 kilo 100 gram. Buraya da 750.
Yaz.
Geldi 750. Doldur onu da.
Al Sinem gel onları.
Evet, bu iki tanesi 900 gram geliyor. Buraya 600 lira.
Balık temizleniyor arkadaşlar. Balık temizlenir, dişleri fırçalanır.
Evet, bir tane tek 700 gram. Buraya 500. 3 tanesi 1 kilo 200 gram. Buraya da 750.
Yaz.
İki yerde. 800. Oldu.
Alayım abi 8. Al Oğulcan şu 400 lira.
Beyler 3 tanesi 1 kilo. Buraya da. Buraya da 650.
Yaz.
Geldi 650. Doldur onu da.
Alalım abi 650. Orada bak Oğulcan.
Al abi balığı.
Evet, bu 3 tanesi 1 kilo 100 gram. Buraya da 650.
Yaz.
İki yerde mi? İki yerde 650.
700.
700 geldi. Doldur.
Abi bir dakika.
Tamam tamam. Alayım ben abi 700. Alayım abi 700.
Son 700 aldı mı?
Aldım. Al abi. Al bak orada.
Olur mu canım ya? Yerini bulduktan sonra ben de ne yapayım?
Beyler burası da 1 kilo 100 gram. Buraya da 650.
Yaz.
Geldi 650.
Oğulcan
Doldur onu da. Evet, 4 tanesi 1 kilo. Buraya 550. Geldi 550.
Evet.
Doldu.
Alayım abi 550.
Evet 550.
Nerede bu? Ver buraya, ver, ver.
Alayım abi 550.
Evet 4 tanesi.
50 ver, 50 ver.
Beyler buraya da 550.
Onu da bana yap.
Doldur onu da.
Evet. Bak orada şeyde. Almanyalı amcada.
Evet bu dörtlü.
Orada.
Burası da 1 kilo. Buraya da 400, 550.
Burası.
Altındaki orası da 1 kilo. Oraya da 550.
Onu da yap.
Doldur onu da.
Oğulcan 550 alacaksın oradan.
Evet bu dördü. Burası da 1 kilo. Buraya da 550. Buraya da 550 4 tanesi.
Yaz.
Doldur onu da.
Alayım abi. 550 mi abi?
Beyler 5 tanesi 1 kilo.
Devam et İbrahim abi.
Buraya 500.
Peki yaz.
Geldi 500.
İbrahim abi hayırlı işler.
Bak burada. Burada bak.
Doldur onu da. Kimde?
Nerede bu?
Burada, burada, burada.
Arkandayım abi.
Buyur abi. Evet yukarıda. 6 tane 1 kilo 100 gram beyler. Buraya 550. 5 tane sargoz 1 kilo. Buraya da 300.
Yaz.
Geldi 300. Doldur onu da.
Burada.
Beyler bu sargozlar da 1 kilo 150 gram. Buraya da 300 lira.
300 yaz abi bana.
Doldur onu da.
Evet abi 300.
Verin balığı. Ali abi at buraya balığı.
Evet bu sargozlar da 1 kilo. Buraya da 280. Yukarıdaki sargozlar oraya 250. Altındaki sargozlar oraya da 250. Evet o mercanlı mırmırlı öyle bir karışık 700 gram. Beyler buraya da 300. Altındaki 700 gram. Buraya da 150.
Aldım abi onu.
Doldur o 150.
Ali abi. Bana şunu aşağıdan dolduruverin be.
Aşağı mı gidiyor?
Ha aşağıdan dolduruverin.
Bir saniye abi.
Öyle değil mi? Özgün abi.
Ne kadar alıyordu İbrahim abi?
150, 150.
150.
6 tane mercan 1 kilo 100 gram beyler. 6 mercan 1 kilo 100 gram.
Kimin bu abi?
Buraya 650.
Tamam.
Beyler buraya 600 lira. Evet, altında 1 kilo mercan var. Oraya 500. Evet, o küçük partide oraya da 100 lira. 4 tane çupra 1 kilo. Buraya 550. Altındaki 6 tane 500. Kolyoz da yanında hediye. Evet, 2 tane kefal 950 gram. Buraya 200. 200 geldi. 200. Doldu.
Şefik abi götür git onu oraya. Karşıya.
3 tane.
Evet, 3 tanesi 1 kilo 350 gram. Buraya 300 lira. Altındaki üçlü kefal oraya da 250 lira olduğu gibi. Tek bir tane çupra. Buraya da 150. Altındaki karışıklar oraya. Oraya da 250. Daha çok var oraya. Evet, yukarıdaki o karışık. 1 kilo 100 gram. Oraya da 250. Altında 2 kaya levre, 2 ıskaroz var. 700 gram. Beyler buraya da 130 lira. Altındaki o bodrum sarpaları 700 gram 100 lira. 550 gram mürekkep balığı var 150 lira. 200 gram tek kalamar var. Oraya da 150.
Yaz.
Geldi 150 bu kalamara.
Ali abi atıver onu oraya.
Doldur.
Evet. 2 mercan. Evet, 150.
Beyler 2 tane mercan yarım kilo. Buraya 300.
Yaz abi onu.
300 geldi. Doldur onu da.
Alayım bence.
Al 300 abi.
Vardır 300.
5 tane.
Evet, 5 tane çupra 1 kilo. Beyler buraya da 500.
Bana mı aldın mı?
Oğulcan aldın sen abi.
Altında 3 tane. 450 gram. Buraya da 125 lira.
Yaz.
İki yerde 125.
130.
30 geldi. Doldur.
Sen karşıda bak.
Evet, 130.
Evet, bu mercanlar da böyle olduğu gibi 100 lira. 5 tane melanur buraya 300. Altındaki 5 tane melanur buraya da 300. Evet, o jumbolar almak isteyen var mı beyler? 650 gram 900 lira. Altındaki barbun. O barbunlar 1000 lira. Altındaki 900. Altındaki 800.
Kaptan jumboları yazsana.
Doldur o jumboları.
900 mü abi?
Evet abi.
900 alayım.
Beyler barbun almak isteyen var mı? Bu barbunlardan almak isteyen var mı? Evet, o iki tane çupra 600. Altındaki çupra 500. Doldur o 500'ü.
Olcan orada.
Evet, o dört tanesi. Oraya da 550.
Yaz bana onu.
Doldur onu da.
Evet abi 350.
Ver bana.
Bir dört tane daha.
Al abi balığı.
Evet, o dörtlü de oraya da 550.
Buradayım. 4. Altılı.
Evet, orası 1 kilo 100 gram. Oraya da 550. Sargozlar orası 280. Yukarıdaki sargoz 250. Altındaki 250. O mercanlar 300. 6 tane mercan 1 kilo 100 gram 600 lira. Altındaki mercan 500. Altındaki mercan 100 lira. Altında 4 tane çupra 550. Altındaki çupra 500. Evet, o kefaller 1 kilo 350 gram 300 lira. Geldi 300. Doldur onları.
Ver. Bak burada. At bana.
Evet, altındaki kefaller oraya 250. Doldur onu da. Beraber mi?
Toplam
550.
At bana onu da.
Tek çupra.
Tek bir tane çupra.
Al abi.
Oraya 150 lira.
Senin de değil mi abi bu?
100 lira yazın abi.
150 lira abi. 250 gram geliyor.
Onu yaz abi.
Doldur onu da.
Evet abi. Nerede? Melanur. Burada.
150.
Evet abi 150.
Evet, o melanurlar 250. Yukarıdaki o karışık karagöz mırmır, kaya levreği, fangiri. Orası da 250. Altında iki kaya levreği ıskaroz, oraya 130 lira. Bodrum sarpaları 100. Mürekkep balığı 150.
5 tane çupra 500.
Ver onu da bana yaz.
Doldur onu da.
Nerede abi?
Gel burada. Alayım abi 500.
Evet, altında öyle mercanlı mercanlı bir karışık. Oraya da 100 lira olduğu gibi. Çeyrek ekmek parası beyler, neyi düşünüyorsunuz anlamadım.
Ver.
Doldur onu da.
Bir mercan da koysan aynı zamanda 100 lira.
Doldur o mercanı da.
Evet, o kimin?
Benim abi.
Kaç para alıyoruz ya?
200 lira aldım.
200. Alalım 200.
Aldım.
Al abi.
Evet, o melanurlar 300. Altındaki melanurlar 300.
Şu nedir? Neydi şu?
O mu? Tamam. Mami, geç köşeden 200 lira al.
Hop. Nerede?
Köşeden.
Abi sen balığı mı sordun?
Ha, balık sordum.
Alayım abi, hangi kimden oluyor?
Şu sarı hediyeli balık.
Efendim abi.
Olcan.
Hediyeli balığı mı? Abi orası 500 lira dedik. Yukarıdaki 550.
Al abi. Al 500.
Mami dolduruvereceğim.
500 550.
Bir dakika.
En alttaki balığı.
Beraber misiniz?
Bir dakika.
Yok ben bunu aldım ya.
Bir dakika.
Ben ikisine de talip.
Beyler bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimse alışveriş yapmasın. Bir dakika, doldurma olur yok, bir dakika. Bir dakika. Bu barbunlardan almak isteyen var mı? Bu sıradan yok. O çupralar almak isteyen var mı? 600 lira.
Şu ikisini yazsana abi.
600.
Beyler 602 yerde o çupra.
10.
10 geldi.
20.
20. 700 geldi o çupraya.
710.
10 geldi. Hayır gör.
Evet 710. Nerede abi? Kimin de bu?
Beyler o 4 tanesi 550 lira. Çupra 1 kilo.
Yaz abi onu.
Geldi 550. Doldu.
Evet, alayım abi 550 ayarla. 550 alayım.
Beyler orası da 1 kilo 100 gram. Oraya da 500 lira.
Abi başka nereden alıyoruz?
Alayım ben.
Doldur onu da.
Karşıdan alsam 500, ben buradan alırım.
Evet 500.
50 vereceğim
Bu kimde?
Karşıda, karşıda.
Bu balık size mi?
50 lira olsun.
Al abi.
Evet, bu sargozları satıyoruz beyler. Burası da 1 kilo. Buraya da 280.
Abim aldı 50 lira. Abi al 50 lira.
Altındaki o sargoz 250. Oraya 250, oraya 300. Evet, gelelim mercanlara. O 1 kilo 100 gram mercan. 600 lira o mercan.
600.
Geldi 600. Doldur onu da.
Evet bu mercanlar. Beyler bu mercanlar da olduğu gibi 500 lira. İki yerde mi? Doldur onu da 500.
Evet abi 500.
Evet o 4 tane çupra 1 kilo. Oraya 550.
550.
Geldi 550. 600 geldi. 10 geldi. 50 geldi. 700. 50. 800. Hayır gör.
Oğuzhan 800 alalım.
Evet bu altındaki 6 tane çupra 1 kilo.
Hediyeli. Bu ayrı hediyeli yaz.
Beyler buraya da 500. Yaz abi onu. Doldur onu da.
Alayım abi 500. Tamam Oğuzhan ben.
Alıyor musun?
Tamam abi de.
Beyler içinde 5 tane melanur bir tane sargoz var. Oraya 250. Evet o yukarıdakine karışıklar. Oraya da 250. Altındakine 130, 100, 150. Yukarıdaki melanurlar 300, 300. Evet.
Bana 250 yapar mısın ben onu?
300, 300 abi. Abi o var bunlar 1000 lira. Altındaki 900, 800. Boy boy. 700, 500, 500, 700, 800, 900, 1000 lira.